Arkadaşlar merhaba. Şimdi Elden Ring'de hiç kimsenin girmediği bir dungeon'a gireceğim. Bunu daha önce yüksek ihtimalle hiçbir videoda gördünüz, ne hiçbir kendi oynayışınızda da bunu görmüş olamazsınız. Bu çünkü baya baya sakat bir dungeon abi. Yani ben şok oldum, öyle söyleyeyim. Esasında uzun bir süredir de varmış. Kimisi de update'le falan eklendiğini öne sürüyor. Çok tehlikeli bir dungeon'a giriyoruz şimdi arkadaşlar. Evet, girmek üzereyim abi. Şimdi buradan haritayı da açacağım ben size zaten. Nereden girildiğini bir görmeniz lazım. Evet abi, geldim. Giriyorum. Evet arkadaşlar, çok tehlikeli bir dungeon'a geldik. Bakın görüyorsunuz yani inanılmaz korkunç. Gerçekten inanılmaz korkunç ve günden güne değişen bir dungeon arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Şimdi bakalım, bir içeriği keşfedeceğim. Şöyle karakterimin statları burada. Arkadaşlar yani söylediğim gibi çok tehlikeli bir dungeon ve ben belli bir parayla girdim içeri esasında. Dungeon'a girdiğinizde paranız gidiyor. Ona çok dikkat edin ve çok hani nasıl diyeyim, fena bir para gidiyor, öyle söyleyeyim. Ki ben <laughs> yarı dolu gelmiştim buraya yani. Karakterim yarı doluydu. <laughs> Bakın gördüğünüz gibi şu an full karakterim ama bütün elimde kalan bütün para gitti. Game design'da falan bir hata var herhalde. Direkt oyunun dünyasında bir hata var. Buna dikkat edin. Ben bir uyarı yapayım size ve bu hani kimsenin girmediği bir dungeon olarak burayı göstermek istedim. Görüyorsunuz dungeon'ı. Gizli gizli hani çekebiliyorum. Burada Nvidia kaydı da izin vermiyor. Torrent'e de Allah kolaylık versin. O da tabii zorlanıyor bu süreçte. Buradan ben game designcılara sesleniyorum abi, yeter artık. Aynı firma yapıyor bu oyunu, anasını satayım. Bozulmuş belli ki artık. Bir değiştirin şunun oyun motorunu falan, bir değişmesi lazım abi. Bir bozukluk var bu oyunda yani, simülasyon bozulmuş arkadaşlar. Nasıl bir oyun firması ben anlamadım ki ya. Yeter be kardeşim. Buradan ben gerçekten bağımsız stüdyolara bu duyurumdur. Bu oyun firmasının değişmesi lazım arkadaşlar. Burada bir problem var ya. Bugün kimsenin girmediği bir dungeon'ı ben size aktarmaya çalıştım arkadaşlar. Ben yine böyle dungeon'lar keşfedersem sanırım bir de yakınlarda bir Migros diye bir dungeon daha varmış. Orada da ayçiçek boss'u varmış. Onu da kesemiyormuş kimse. Yani bugün böyle bir dungeon'a girdik. Benzin boss'u var. Gerçekten problemdi. Hani çok zorlandım. Bir de üstüne bütün parayı alıyor dungeon. Öyle de bir problemi var gerçekten. Değişik bir mekanik olmuş. Ben daha önce zorda oynuyoruz oyunu ama tabii ki zor bir oyun burası. Fakat hiç bu kadarını görmemiştim, öyle söyleyeyim. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Ben yine böyle dungeonlar bulursam sizle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Hoşça kalın.